Heh, şunu sahneye doğru şuraya gelene kadar. Ona göre kendini ayarla. Evet, sessiz oluyoruz. Şiir dinletimiz başlamıştır.
Çanakkale geçilmez, Çanakkale bir sevdadır. Bu sevdayı Çanakkale Şehitlerine adlı şiiriyle Gamze Dayan İşleyer arkadaşımızdan dinleyelim.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirtir. Yırtıcı, hiç yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya yeni dünya bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, insanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tavuğuna da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetciğin aylarca durup karşısında. Döktü karnındaki esrarı hayasızca. Maske yırtılmasa hala bizi affetti o yüz. Medeniyet denilen kahve, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tarihe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü haram. Öteden sahil kadar parçalıyor afakı. Beliden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan ve pelin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara.
Vadilere sağanak sağanak, saçıyor zırha bürünmüş dağ namert eller. Yıldırım yaylımı tüfanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kal'amı göğsünden kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrılaran? Çünkü tesis ilahi, o metin istihkam. Sarılır indirli mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslere hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni bedim, onu çiğnetme dedim. Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu feda gövdesi, bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makbil kimler katsın? Gömelim gelsin tarihe desen sığmazsın. Her cümert ettiğin edvarada yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhunun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeyi alsan da ida namıyla, kanayar lahdine çeksen bütün ecramıyla. Ebri Nisan'ı açık türbene çatsan da tavan. Yedi kandili Süreyya'yı uzatsan oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecrile avizeni lebriz etsem, sürlenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en Sultan Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclalini ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki alsara gömülsen kaçacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makbel, sana olsunu açmış duruyor peygamber.